3. haftasına da giriş yaptık. Nisan ayının 3. haftasında Koç burcu kadınlarına ve Koç burcu erkeklerine tarot kartlarından gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Her burcu olduğu üzere ilk yayın olduğu zaman böyle birazcık toparlanma süreci vesaire biraz vaktimi alıyor, kusura bakmayın. Her burcu olduğu üzere ilk önce kadınlar ile başlayacağım yorumlarıma, daha sonra erkekler ile devam edip videoyu sonlandırmayı planlıyorum. Bu hafta Koç burcu kadınlarının hayatı, kariyer yaşantısı, finansınızı sağladığınız yerler hususundaki gelişmeler, aşk hayatınız en önemlisi, arkadaşlarınız, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz bakalım nasıl seyredecek? Koç burcu kadınlarını neler bekliyor? Kartlarım neler söyleyecek? Bu kısa zaman zarfı içerisinde kartlarımdan biraz tüyo istiyorum Koç burcu kadınlar için. Daha sonra Koç burcu erkekleriyle devam edeceğim. Bakalım Koç burcu erkekleri. Şöyle saçlarımı da böyle galiba daha iyi. Tamam. Kusura bakmayın. Böyle kendimi görürken bir taraftan da konsantre olmaya çalışıyorum. Af buyurun, özür dilerim ama. Tamam. Sevgili Koç burcu erkekleri, size de aynı soruları soracağım. Aşk yaşantınız, meslek yaşantınız, arkadaşlarınızla, dostlarınızla olan bağlantılarınız, akraba ilişkileriniz bakalım bu hafta Nisan ayının 3. haftasında nasıl seyredecek? Bir de üzerine tatil eklendi. Bir de üzerine çok güzel bir emeklilikte yaşa takılanlar ve ikramiyeler vesaire. Çok güzel bir hafta aslında mali olarak. Bir takım kayıplar yaşadığınızda mali olarak destekleyici bir enerji bu hafta bütün burçların kapısını çalmış bulunmakta. Böyle bir enerjide aslında neyimize tarot bakacaksın? Her şey zaten istediğimiz gibi akışında gidiyor der iseniz duygusal yoğunluklar, duygusal akışlar ve duygusal akışlardaki insanların tepkileri, herkes belki sizin kadar şanslı olmayabilir ya da siz hayatınızdaki vereceğiniz kararlar hususunda belirli bir noktada kilitlenmiş olabilirsiniz. Bu şu anda benim yayınımı izliyorsunuz. Umarım ben de yararlı bilgiler vereceğim. Size bir şekilde vesile olacağım. Ne olursa olsun ben şu anda bir bakım yapıyorum. En önemlisi sizin vereceğiniz olan kararlar doğrultusunda sistem döner. Ben yalnızca bir aracı, bir vesile olarak karşınızdayım. Ama tabii ki hayat ve enerji sizin vereceğiniz kararlar doğrultusunda harekete geçecek. Ben şöyle şöyle olacak derim ama sizin tavır, davranışlarınız, hareketleriniz, düşünceleriniz ve karşı tarafın zihniyetinin aynı zamanda aynı doğrultuda, aynı denklem üzerinde gitmesi lazım ki bakılan yorumlama ya da bakılan tarot doğru orantıda ilerlesin. Diğer türlü tabii ki verilmiş sözlerden ve zaman aralıklarının farklı şekilde ilerlemesi, sürpriz olayların karşılaması bu bakımında etkisizliğinin harekete geçiriyor. Bu yüzden net olmamakla birlikte nete yakın bir bakım gerçekleştireceğim. Şimdi sevgili Koç burcu kadınları, Nisan ayının 3. haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Nisan ayının 3. haftası Koç burcu kadınları için kartlarımı kestim ve Koç burcu kadınlarının potansiyel enerjisi. Sevgili Koç burcu kadınları, aşk hayatınızla başlamak istiyorum. Aşk hayatınızda o kadar güzel tohumları atılmış ve artık meyvelerini yavaş yavaş toplama vaktinin geldiğinin, zamanının geldiğinin bilincindesiniz. Partneriniz de eşiniz de zaten sizin ilişkideki tutarlı davranışlarınızdan, ilişkiyi sahiplenmenizden, ilişkiyi artık benimsemenizden, hayatınıza bu beyefendiyi davet etmenizden, katmanızdan ve beyefendinin de sizin hayatınıza nail olmasından dolayı hayatınızda olumlu gelişmeler dediğimiz hareketler söz konusu aşk hayatınızla ilgili. Fakat bu hafta nedense birbirinize karşı dik duruşlu, dik tavırlı, dik başlı tavırlarınız olacakmış. Bu hafta sanki o yaşanan ilişkinin akabinde kıskançlıklar ve daha önceden karşılaşmadığınız tepkilerle birlikte ilişkinizdeki tutumunuzun değişeceğinden haberdar veriyor kartlar. Niçin bu dik duruşunuz, ısrarcı tavırınız ya da beyefendiye karşı olan inişli çıkışlı duyguların harekete geçişinden kaynaklanan, belki de bir anlaşmazlıkla harekete geçecek bir gündemden bahsediliyor. Aşk hayatınız bu hafta biraz kavgalı, biraz tartışmalı, biraz egoist, biraz kendine has duygularınızın harekete geçişiyle birlikte aslında beyefendiye karşı güvensiz tavırlar sergileyeceğiniz bir zaman dilimi. Sanki birbirinizi suçluyorsunuz, sanki birbirinizden uzak kalmak ya da birbirinizin muhabbeti esnasında bir vadenin girişiyle birlikte galiba özlem duygularınız, bu hafta bayram neticesiyle belki birbirinize karşı zaman aralıklarınızın biraz daha aza indirilmesinden dolayı birbirinize kapris yapmanız veya birbirinizden habersiz olacak kaçamakların gündemde oluşundan dolayı mesajlara bakmamak, telefonlara cevap vermemek, uyuyordum, duymadım diyerek türlü bahaneler uydurarak ilişkinizi biraz böyle soğuk mesafelerden izleyeceğiniz bir zaman dilimine hazırlıklı olun sevgili Koç burcu kadınları.
Peki sevgili Koç burcu kadınları, meslek yaşantınızda evet çok başarılı bir alandasınız. Başarı göstermek için mücadele veriyorsunuz. Finansınızı sağladığınız yerler hususunda anlayışınızın gücünün yettiği kadar ve sizin kendinizi anlatabildiğiniz kadar değer yargılarınızın ve karşı münasebette olduğunuz meslek arkadaşlarınızın anlaşılması hususundaki o ince çizgi koptuğu zaman birbirinizi satacak güce sahipsiniz. Hemen anında sanki böyle bir taraftan can ciğerken bir taraftan da bu kadar kinayetli bir meslek yaşantısı görülmüş bir şey değil sizin meslek yaşantınızda. Ve bu olaylar maalesef ki bu Nisan ayının 3. haftasında öyle bir üst taban limitine ulaşacak ki herkes birbirinin eleştirmeni, herkes birbirinin sorumlusu, herkes birbirinden sorumluyken herkes birbirinden de suçlu ya da herkes birbirinden daha üstün. Hem bir taraftan onure eder iken bir taraftan da kabahatini ve suçunu söylediğiniz bir ortam yaratılacakmış bu hafta meslek yaşantınızda. Meslek yaşantınızdaki gelgitlerinizden kaynaklanan bir sıkıntıdan dolayı farklı iş yerleriyle görüşmeler, farklı yerlerden teklifler almalar, farklı bir finans arayışına düşeceğiniz bir zaman dilimine hazırlıklı olun. Sanki Koç burcu kadınları bu tatil periyodunda şu an çalıştığınız meslek yaşantınız neresiyse bunun haricinde farklı bir yerle görüşmek, teklif vermek ya da CV bırakmak gibi eylemlerinizin daha yoğun yaşandığı bir zaman süreci. Çünkü ciddi anlamda kavga ettiğiniz, tartıştığınız, anlaşamadığınız, fikir ayrılıkları yaşadığınız, mecburen çalışmakta olduğunuz bir çalışma standı var, standartı var ve bu standartların biraz daha dışına çıkmak istercesine ya da kendinizi daha huzurlu, daha maddi manevi rahat hissedeceğiniz noktaların araştırmasına geçeceğiniz bir meslek yaşantınızdan bahsediliyor. Finans arayışınızın daha farklı noktalarda ve çalışma arkadaşlarınızdan uzak olarak, bireysel olarak çalışacağınız bir alandan bahsediliyor Nisan ayının 3. haftasında Koç burcu kadınları için. Peki Koç burcu kadınlarının akraba ilişkilerinde ne diyorsunuz? Akraba ilişkileriniz sizin hayatınızın anlattığınız bölümü kadar sizi biliyor. Hiçbir zaman sizin arkanıza düşmemiş, eleştirmemiş ve hiçbir zaman sizinle diyaloğa girip de neden, niçin bu şekilde oldu diye yargılamamış. Çünkü Onların da hayatında bir sürü serüven, onların da hayatından bir sürü macera geçtiği için herkes bireysel olarak yaptığından sorumlu tutulmuş ve sizin anlattığınız kadar sizden haberdarlar ve sizin onların yanında olduğunuz kadar haberdarlar. Fakat bu hafta öyle bir durum olacak ki sanki geçmişten gelen bir problem, yakın geçmiş ya da uzak geçmişten gelen bir problemin gündemde oluşu, problem ya da mutlu bir olay, bunun daha önceden yaşanmış bir durum ve rafa kaldırılmış bir etkinlik, rafa kaldırılmış bir eylem, rafa kaldırılmış bir organizasyondan bahsediliyor. Akrabalarınızla birlikte yapacağınız toplantılar, düğün organizasyonları veya işte boşandınız, ayrıldınız veya akrabalarınızdan herhangi birisinin boşandığı, ayrıldı, yuvası dağıldı veya tekrardan işte birleşmek istiyorlar. Bunun gibi geçmişten yaşanılan bir olayın tekrar gündemde olmasıyla ilgili önemli bir sirkülasyon olacak. Sanki böyle küllerinden yeniden doğan bir olayın nüksetmesiyle akrabalarınız bir arayışa geçecek. Sanki böyle tarla, arsa, veraset, miras olaylarınızla ilgili olan kısmın paydaş alanlarda araştırılması, tarihler öncesinden kalan bir miras, Osmanlı çağından ya da daha yeni böyle bir gündem yaşandı ya, Osmanlılardan kalan ya da daha önceki zamanlarda işte savaş zamanlarından veya savaş sonrasında alınmış bir arazinin işte akrabalar arasındaki bölünmesinden, geçmiş zamanlardan ve bu zamana kadar gündeminize alınmamış fakat bu hafta özellikle Nisan ayının 3. haftasında biraz da akrabalarınızla bu konular hakkında konuşmak istediğiniz bir yer. Belki de çok eski bir yapı var, imar var. Şu an akrabalarınızın da ortak olduğu bir yer. Buranın imarlaşması, yapılandırılması, ticaret hayatına, bir ticarethaneye dönüştürülmesi hususunda gündeminize alacaksınız. Akrabalarınızla bu konuyu görüşmeniz gerektiği gibi iç mimar ya da işte restore ederek harekete geçireceğiniz bir yerin akrabalar arasındaki görüşmesinden bahsediliyor. Belki de bu meslek yaşantınızdaki arkadaşlarınızla bu yüzden artık tahammül edemediğinizden dolayı akrabalarınızla ilgili olacak kısımdaki meslek yaşantınızdaki hareketin orada dönmesi hususunda para kazanımlarınızın oraya aktarılması gibi durumların daha yoğun yaşandığı bir zaman dilimine geçiyormuşsunuz. Sevgili Koç burcu kadınları, bilginiz olsun. Evet sevgili Koç burcu kadınları, yorumumu ve sunumumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı alırım. Çok teşekkür ederim. Şu an seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız çok memnun olurum. Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum. Şimdi gelelim Koç burcu erkeklerine.
Bakalım sevgili Koç burcu erkekleri, Nisan ayının 3. haftasına da giriş yaptık. Nisan ayının 3. haftasında Koç burcu erkeklerine gelecek mesaj ve uyarıları sizlere iletmeye çalışacağım. Koç burcu erkekleri neler bekliyor bakalım hep birlikte göreceğiz. Koç burcu erkekleri Nisan ayının 3. haftası için kartlarımı karıştırıyorum. Nisan ayının 3. haftası için Koç burcu erkeklerine kartlarımı kestim. Ve Koç burcu erkeklerinin potansiyel enerjisi, bu arada saçlarıma taktım, taktım, taktım. Ay çok kötü. Neyse şükür var, hamdolsun. Ona da şükür. Ay aşk hayatınız sevgili Koç burcu erkekleri o kadar üzüntü ve bakın size de göstermek istiyorum. Şimdiye kadar hayal kırıklıkları yaşadığınız ve kendi iç dünyanızda suçluluk duygusu hissederek manevi duygularınızın da harekete geçmesiyle birlikte aşk hayatınızdaki bu kadın arkadaşınız kim ise ayrıldınız ya da istemeden kalbini kırdınız. Bir şekilde münasebetiniz bu hanımefendiyle bitti, sonlandı veya uzak mesafeler girdi aranıza. Yeni bir aşka başlamak istiyorsunuz fakat içinizdeki kalp kırıklıkları ya da travmatik olayların gündemde oluşu Koç burcu erkeklerini biraz yalnız başına kaldığı zaman iç dünyasındaki o buruk duyguların gündeme gelişi, belki de bir kadeh attıktan sonra gözyaşına dönüşmesi gibi önemli bir duygu yoğunluğu iken sevgili Koç burcu erkekleri artık bu hafta o duygularınız neyse, o üzüntülü, sizi yıpratan, sizi yoran enerjiler neyse duygusal olarak ve kadın arkadaşınız olarak eğer ki Koç burcu erkeğinden ayrıldınızsa ve Koç burcu erkeğini artık hayatınızda tamamen istemiyorsanız Koç burcu erkeği sizi daha çok istemiyor. Koç burcu erkeği bu hafta daha önceden Koç bir size teklif etmiş ya da siz işte bir ilişkiniz olduğu için bu hanımefendiyi hayatınıza almamışsınız. Bu hanımefendiyle birlikte haftanızı geçirmek, bayramınızı geçirmek ya da eğlenceli ortamlarda, arkadaş ortamında karşınıza çıkacak muhabbetini, sohbeti ve fiziksel olarak görselliği iyi olan bir hanımefendiyle birlikte olmanız, ruhsal anlamda enerji tavırlarınız, ilişki anlamındaki hanımefendiyle de barışma, belki de barışacaksınız, sürprizler yapacaksınız ki inşallah barışırsınız. Macera ama birazcık macera arıyor sevgili Koç burcu erkekleri bu hafta. Nisan ayının 3. haftasında biraz daha ruhunu tazelemek, arındırmak, şifalandırmak için Koç burcu erkekleri aşk hayatınızdaki O artık sizi üzen ve sizin artık üzerine yoğunlaştığınız, sürekli ısrar ettiğiniz, peşinden koştuğunuz ısrarcı tavırlarla kadın arkadaşınızı, eşinizi düzeltmek istediğiniz, kendi kafanıza göre uyarlamak istediğiniz noktada uzlaşamadığınız anlarda sürekli sizi kavga ediyor, üzüyor, yıpratıyor, işte telefona bakmıyor falan. Çok naz aşık usandırır cümlesi Koç burcu erkekleri için söylenecek bir cümle olarak görüyorum. Evet, Koç burcu erkekleri biraz usanmışlar ve bu hafta bu yorgun enerjiyi üzerinden atmak için fırsatları değerlendirmek istiyor. Bu yüzden bir Koç burcu erkeğiyle seviyorsanız ve kesinlikle kaybetmek istemiyorsanız hemen özür dileyin, affedin, af dileyin, bir şeyler yapın, ilişkiyi toparlayın. Çünkü Koç burcu erkekleri bu hafta inanılmaz enerjik, inanılmaz pozitif, inanılmaz derecede coşkun, inanılmaz derecede espri yönü ağır basıyor. Komik ve komik olduğundan ziyade iş bağlantılarındaki hareket biraz daha uzmanlık alanının dışına dönüşmüş. Dış bağlantıların kuvvetlendiği, bilgi sahibi olduğu bir meslek grubuyla ilgili görüşmelerinden sonra belki de yeni bir iş bağlantısı üzerinde olan Koç burcu erkeklerinin artı enerjilerde dönüşümünden bahsediliyor. Uzak bir mesafeden gelecek haber olumlu bir haber ise ve evet Koç burcu erkeğini maddi ve manevi olarak tatminkar ediyorsa bu iş bağlantınızı bu hafta itibariyle başlatıyorsunuz. Bunun haberini verebilirim. Koç burcu erkekleri bu arada akrabalarınızla ilgili olan bir kısımda kafa bulanıklığı yaşamışsınız bu zamana kadar. Belki de bu üzüntülü süreçteki o akrabalarınızla ilgili olan duygusal çöküntüler, bunalımlar, travmatik olan durumların ilişki hayatınıza, aşk yaşantınıza yansıması ile ilgili olan bir travmanın büyük bir ihtimalle akrabalardan gelen olan bir kaos ortamıyla bir kafa bulanıklığı, duygu yoğunluğunun çözülme işi ve duyguların artık akla mantığa sığmayan bir probleme dönüşmesi. Bu probleme de çözüm odaklı arayışlar içerisinde bulunurken kırıcı tavırlarınız, stresli oluşunuz, üzgün tavırlarınız ve aklınızı ve kalbinizi kurcalayan bir takım soru işaretlerinin akabinde artık hepsini bunlar da yüz yüze görüşülecek durumlara yelken açmış. Akrabalarınız, aileniz tamamen çözüm merkezli, çözüm odaklı, anlayışlı ve artık hani böyle arada küslük, dargınlık, kırgınlık ya da olumsuz giden durumun olumluya dönüşmesi üzere onlar da uzlaşma taraftarı. Neyde artık böyle uzlaşamıyorsanız ya da fikir ayrılığı yaşıyorsanız bunlarla ilgili tekrar görüşmelerin yoğun yaşandığı ve artık bir kalabalık aile isteyen de bir akraba çevreniz var. Biraz daha böyle neden şimdi bayramda geliyor bu kadın tabii ki ona göre yorumlayacak derseniz şurada gösterebilirim. Kalabalık bir aile istiyor akraba çevreniz. Biraz daha hayatınızdaki o gelişmelerin bir taraftan da aile düzeyini içerisinde, toplum kuralları içerisinde ve ahlak kuralları içerisinde yürümesi adına bir adım atmanızı, kalabalık bir aile olmak zihniyetiyle harekete geçmeniz gerektiğini gibi gibi baskıcı tavırlar ya da çocuk sahibi olmanız hususundaki baskıcı tavırlar bu hafta biraz daha yoğun yaşanacakmış sevgili Koç burcu erkekleri. Bilginiz olsun. İyi bayramlar diliyorum. Şu anki seslendiğim YouTube kanalıma abone ol butonuna basarsanız ben de çok mutlu olurum. Yorumumu ve sunumu beğendiyseniz bu videonun altına bir like'ınızı isterim. Çok teşekkür ederim. İyi bayramlar diliyorum. İyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.